Evet. Dertlendik be.
Altın çıkacak.
Şimdi siz bu reklama ne diyorsunuz? Bu reklama <laughs> demişim videoya. Biri birkaç yorum yaptı. Niye öyle bir yorum yaptı anlamadım.
Olur abi. Saf altın suyu şu anda.
Çişiniz geldi mi?
Evet, altın toplanmaya başladı.
Birinci oldu. Altın damlası gibi abi, çok güzel oldu o ya. Bak şuna bak, ayna gibi. Herkese merhaba, ben Orkun. 0500 TL serimizin yeni bölümüne
Hurdadan 14.000 TL'lik altın çıkardık. 0500 TL.
hoş geldiniz. Biliyorsunuz 0500 TL serisinde farklı farklı meslekler deneyerek, sizlerin de kendiniz yapabileceğiniz meslekleri deneyerek 0 TL ile başladığımız yolculuğumuzda milyon milyar TL'lere ulaşmaya çalışıyoruz.
İzlemeye değer. Bakalım.
Zengin olmaya çalışıyoruz.
İzleme abi, ben sabah izledim.
Çok fazla meslek var yapabileceğimiz.
Ben izlemedim amına koyayım, Allah Allah ya.
Bugün çok özel bir bölümümüz var. Hurdalardan altın çıkartacağız. Biliyorsunuz altının gramı şu an 570 TL'lere ulaştı. O yüzden altın çıkarmak çok karlı bir meslek şu anda. Biz ne yapacağız? Hurda anakart, elektronik parçalar, çipler alacağız ve bunların içinden altın çıkartacağız. Sonra bu altını işleyip yüzük haline
Geçen gün telefon muhabbetinde telefon koleksiyonu yapan abi de diyordu ya, telefonların içinde bayağı altın vardı.
getireceğiz ki maksimum kar elde edebilelim. Önceki videolardan bakiyemiz 4000 TL. Bugün 4000 TL'yi arttırabildiğimiz kadar arttırmaya çalışacağız. Altın, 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 altın. Gidiyoruz. Evet, zengin olduk.
730 TL.
Hiç bilmediğimiz bir şey keşfettik. Şunlar eski
Altın fiyatları. 734. Çeyrek altın 1165. Cumhuriyet altını 4653.
bilgisayar hurdalarıyla inanılmaz altın, paladyum ve gümüş madeni çıkarabileceğinizi ve buradan dev para kazanabileceğinizi biliyor muydunuz? Ben bilmiyordum. En azından artık anakartlarınızı, işlemcilerinizi atarken iki kere düşünün ki bir altını çıkartıp öyle atın. <laughs> Yanımda Cemil abi var, Altın Dersleri kanalından. Abi biz de senin videoları gördük. Böyle bir meslek varmış dedik. Davet ettik seni, sağ ol geldin sen de. Bir anakarttan bayağı bir altın elde edebiliyoruz aslında yani. Bunları siz hurdalıktan alıyorsunuz. Hurda olarak ya anakart olarak ya da işlemcisini direkt alıyorsunuz ve bunları belli başlı çözeltilerden geçirerek altına, paladyuma, gümüşe çeviriyorsunuz.
Kendime yeni meslek buldum.
Ben hayatımda daha karlı bir iş görmedim. Biz 100 tane anakart aldık. Bu 100 tane anakarttan 200 tane çip çıkıyor. 4000 liralık bakiyemizin 1250 TL'sini harcayarak bu işe giriştik. Bizim günün sonunda kazanmayı umduğumuz para da... Şimdi hocam ne yapıyoruz, neler yapacağız biz buradaki çıkaracağımız parçaları altına çevirmek için?
Şimdi ilk olarak anakartımızın sökümünü yapıyoruz.
Tamam.
Değerli madenlerini göstereyim ben size.
Çok sevinirim.
Şu görmüş olduğunuz BGA çiplerimiz. Yani altının en yüksek oranı olduğu Madde budur.
Hı hı. Tamam.
Anakartların ve diğer ürünlerin üzerinde olan hep odur.
Tamam, ben bunu çıkarıyorum.
Evet, onu bir sökelim. Tamam.
Evet.
Tamam, çıkarabilirsin şimdi.
Oldu. Şimdi ilk çipimizi çıkardık.
BGA.
BGA çipi. Aslında abi şu alt kısmını sonradan ayırıyoruz ama bu ayrı geldi. Bunu da aslında kullanıyoruz değil mi?
Tabii onda da hem altın hem gümüş madeni var.
Tamam, ben bunu buraya ayırdım. Bunu buraya çıkardık. Biz şimdi abi diğer anakartlardan da BGA çiplerin hepsini çıkartacağız.
Evet.
Sonrasında da bunları çözelti işlemimize başlayacağız.
Şunu da gösterebilirsin. BGA çipin olduğu yer alüminyumun altı. İstersen onu da sök abi.
Tamam, bu alüminyum, bu da güzel para ediyor.
Onu direkt çekiçle vurabilirsin kenarından.
Nasıl bir açıyla vuracağım ki? Şuradan alüminyum çıkardık.
Temiz durdu.
Gümüş çiplerimizin içinde söyledim zaten.
Tamam.
Diğer metal şu aksamın içinde, şuralarda.
Tamam.
Abi İrem'i çok seviyorum. Onu söyler misin buradan? Sen söyle oğlum İrem'e. İrem, Baran seni çok seviyormuş.
Biz şimdilik onları sökmüyoruz.
Paladyumu gösterelim.
Şurada var.
Evlendiniz şu an.
Şöyle.
Bunlar da seramik kapasitör paladyum madeni.
<laughs> Al bunu da next demeyin ha.
Bunların her biri, her bir maden için ayrı bir çözelti işlemi uyguluyoruz.
Ayrı bir çözelti uygulanıyor.
O yüzden biz bugün sadece altını yapacağız. Evet, yine aynı şekilde altın ve gümüş olan parçamız. Bir de altın çipimiz, BGA çipimiz.
İrem ağlıyor.
Bu 500 lira değerinde 600 gramlık çip.
Şerefsizlere bak ne istiyor?
Bunun içerisinden abi 5 gram altın çıkıyor.
5 gram altın çıkacak.
Şimdi bu işlemcilerin hepsini önce alt tabakasından ayırmamız gerekiyor.
Söküyoruz. Evet.
Hadi bakalım. Nasıl ayırıyoruz abi bunları?
Şimdi bunu sökümünü yaparken şu şekilde kenarlarından bastırarak parmağımızla çıtır çıtır fasulye ayıklar gibi ayıklıyoruz.
Allah Allah.
<laughs> Tamam.
Şu şekilde. Defineci dayılar arıyor beni. 30 yıl boyunca define aramışlar. 30 yıl boyunca 1 gram altın bulamadım oğlum diyor. Ölmeden diyor altın yapmak istiyorum diyor. Yani çünkü define biliyorsun hastalık.
Konuk olabilir miyim sana?
İşte geçen ay gittiydim. Bir 10 gram yaptırdık. Tamam dedi ya, artık ölsem de gam yemem dedi ya.
Vallahi.
75 yaşında dedi yani o kadar yılımız boşa geçmiş dedi.
Keşke bunu yapsaymışız yani.
<laughs> Tabii.
Oğlum Nemoş siktir et. Bugün Batı İmparatorluğu'nun sol altındaki tüm şehirleri alıyorum.
Anneanneme vereceğim bunu, her gün ayıklayacak <laughs> böyle yani. Kaç tane internet kafe elimden geçti şu anda ya gerçekten.
Pardon.
Ama benim önümdekiler bitti, ben sana geçtim. Sen mi daha yavaş yapıyorsun acaba? Bence bir düzgün ayıralım abi şunları.
Aynen.
Kendimize bir tane düşman edinmemiz lazım. Nemoş öldü mü? Öf.
500 TL değerindeki çipimizi ikiye ayırdık hepsini.
Öyle böyle ölmedi.
Evet.
Hatta o kadar güzel bir sahne oldu ki Nemoş'la olan savaşta bütün orduyu mıhladık. En son Nemoş'u ben öldürdüm ben. Bayağı karşımda fiziksel olarak ağzına vurdum. Yani savaş meydanında karşılaştık bir de denk geldi. En son o kaldı yani.
Onun klibi var mı lan? Klibini bulsanıza bana Çaycı Bey, izleyelim. Spoiler verme. Oğlum amına koyayım, izleseydiniz bugüne kadar ne yapayım? Domaltanız oğlum biz.
Üst kapaklarını buraya, alt kapaklarını buraya koyduk. Alt kapakların içerisinde gümüş ve altın olduğu için bunlar
Domaltan.
Evet, doğrudur.
başka bir çözeltiye girecekler. Bizim şimdi işimiz bunlarla direkt altın çıkaracağız.
Sadece altın kapağıyla direkt altın çıkaracağız.
Kimyasal malzemelerimiz var ama bunlar böyle geleneksel evde bulunan temizlik malzemeleri.
Evet, doğrudur.
Yani profesyonel
Nasıl evde bulunan lan?
evde bulunan temizlik malzemeleri.
Hidrazin, hidrat, midroklorik asit. Bunlar hidroklorik ne de okuyamıyorum buradan.
Evet, doğrudur.
Yani profesyonel bir malzeme kullanmıyoruz. Hepsini gerçekten
Spoiler yiyeceksiniz. Bak şimdi bak. İzle. Lan bu değil, bu değil. Savaş meydanını at. Savaş meydanını. Dur bekle, ben buradan bulurum onu. Çete bak. Kes. Kes. Ulan kaybettim ya. Bu ne oğlum? 12 saat yayın mı yapılır ya? Oraya at be çaycı, bulamadım ya.
Kral soyu oluşumu yapacağız.
siz de temin edip dışarı çıkıyoruz şimdi. Duman çıkacağı için ve kimyasal madde olduğu için siz de mutlaka açık alanda yapın ve solumayın. Gel abi. Evet, şimdi dışarı çıktık. Çiplerimizin ön kapakları, üst kapakları burada. Bunu ikiye böleceğiz şimdi. Yarı yarıya iki seferde yapabilmek için.
Evet, yeterli.
Tamam, şimdi bunların üstüne sülfürik asit ekliyoruz.
Evet.
Ama sülfürik asitle çok dikkat ediyoruz. Elinizi bir yerinize
Bak buldum buldum, izle izle. Bak spoilersa spoiler lan, izleyin burayı, ben izleyeceğim. Bekle. Bekle. Kendimi sol alta aldım. Bak zevke bak. Yeah! Amına kodum. Nemos. O sondaki Nemoş. Hem okla attan düşürüyorum hem de deşiyorum bak yavşağı. Yeah! Amına kodum. <laughs> Tamam, sonrasını kendiniz izlersiniz.
Sülfürik asit ekliyoruz.
Evet.
Ama sülfürik asitle çok dikkat ediyoruz. Elinize bir yerinize hiçbir yerinize değmesin, sakın solumayın. Aynı zamanda sülfürik asitle suyu
Arkadaşlar bunları böyle tecrübesiz tecrübesiz gerekli tedbirleri almadan yapmayın gaza gelip, tamam mı?
temas ettirirseniz inanılmaz bir ısı açığa çıkıyormuş, yanarsınız.
Evet, doğrudur.
O yüzden çok dikkat edin lütfen.
Yavaş bir şekilde kenarından koyuyorsun. Koy abi, koy koy. Aktar aktar aktar. Doldur doldur doldur. Doldur abi.
Tamam. <laughs>
Şimdi bunları olduğu gibi tencereye koyacağız. Pişireceğiz piknik tüpümüzün üstünde. Bir 20 dakika kadar pişecek sanıyorum, değil mi abi?
Aynen.
Onu nasıl anlayacağız piştiğini?
Köpürecek.
Okey miyiz?
Tamam.
İçine sülfürik asit doldurduğumuz beher glasslarımızdan bir tanesini koyduk. Tamam, 20 dakika sonra ne olacak abi bu peki?
Her şey eriyecek. Plastik aksam eriyecek. Sadece içinde saf altın kalacak.
Onu sonra süzgeçle mi süzeceğiz?
Ondan sonra onu temizleyeceğiz suyla.
Tamam. Şimdi bir 15-20 dakika oldu. Bir yandan böyle ara sıra köpüğünü almamız gerekiyor. Kahve telvesi gibi bir şey bu ama yanında da bir leğende suyumuz var. Çok dikkat etmek gerekiyor bunu suya dökerken. Alıyorum hocam.
Evet, yavaş bir şekilde abi. Bayağı bir al.
Döküyorum.
Yavaş bir şekilde. Köpürdükçe alacağız. Köpürdükçe alacağız.
Tamam.
Zor iş ha.
Yaklaşık yarım saat geçtikten sonra beherlerimiz hazır. Biz iki tane yaptık. İkisi ayrı ayrı yarım saat sürdü. Birinden 5 gram, diğerinden de 5 gram altın çıkaracağız şimdi.
Evet. Şimdi asiti süzeceğiz bunun içine yavaş bir şekilde.
İçine böyle kahve telvesi gibi bir şey bu ya. Fal bakılır bence bundan.
Bakalım. Falım fallanmış, asitim altınlanmış. Tamam, yeterli herhalde. Şimdi suyla bir yıkamasını yapacağız.
Tamam.
Suyu boşaltıyorsun üzerine.
Altın var içinde valla. Tamam.
Birkaç kez bunu tekrar ediyoruz.
Tamam.
Yıkamasını yapıyoruz.
Okey. Bu altın parçacıkları içine düşse...
Dibinde.
Evet. Ne diyorsun hocam? Bir daha yıkayalım mı?
Aynen. Bir daha yıkayalım.
Bir alayım mı ele?
Alalım.
Tam yıkamadık ama bak şöyle göstereyim. Şu tel olanlarımız altın.
Şimdi bunlar saf 24 ayar altın telleri.
Şu metalleri ayıracağız sonra tek tek elle.
Onları ayıracağız. Elle değil, asit yöntemiyle. Madenimizi toprak hale getireceğiz.
Tamam. 250 liralık çipten o kadar bir altın çıktı.
Bu kadar altın çıktı.
Günün sonunda göreceğiz. Baksana. Tellerin hepsi altın. Bir tane.
Bir şekilde 3 toprak halinde çökerteceğiz. Kral suyu uygulamasıyla bu saf altın tellerini eritip ürünümüzü toprak halinde çökerteceğiz.
Hadi bakalım. Şimdi hidroklorik asitimiz var. Yine dikkat ediyoruz. Üstümüze
Oğlum çok bir şey söyleyeceğim. Çok eğlenceli ya. İzlemek çok eğlenceli.
dökmüyoruz.
Yavaş bir şekilde 300 milim önce buna döküyoruz.
Buna dökeceğim. 300 milim dökeceğim.
300 milim hidroklorik asit. Dök dök dök, korkma.
Hocam patlamıyoruz değil mi bir yerde?
Yok.
Evet, yeterli. Ve şimdi 100 milim nitrik asit.
Evet. Alo. Hocam bence bu koku normal değil. Bence camları kapıları gerçekten açalım.
Şeyi hissettiriyor sanki beleşmiş gibi <laughs> hissettiriyor. Böyle bir yerden altın bulmuşuz gibi.
100 milim nitrik asit koyuyoruz.
Ben ilk defa bu kokuyu alıyorum.
Değişik bir koku.
Bir şey olmaz diyorsun, eminsin.
Olmaz. Bunu dikkatli koyuyorsun. 100 milim nitrik asit koyuyorsun. Ve kral suyu oluşumu olmuş oluyor. Altını eritir.
İki asidi karıştırırsam patlar benim bildiğim.
Dene de görelim bir. Tamam. Yeterli. Şimdi sen kral suyu oluşturdun.
Bu kral suyu mu?
Evet. Altını eriten tek sıvı budur. Şimdi kral suyunu ürünümüzün
<clears throat> Bütün sponsorlarıma şey yazacağım. Anakart lazım. Niye bir rüzgar geldi lan bir yerden gene?
üzerine boşaltıyoruz. Yavaş bir şekilde. Şimdi bu altını eritecek. Doldur, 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 doldur. Hızlan artık.
Evet hocam.
Sadece altını eritecek şu anda bu.
Peki böyle bir karıştırma bir şey yapmayacağız.
Yok.
Yarım saat bekliyoruz.
5 dakika kaynatacağız.
Ha 5 dakikada olacak bu. Tamam.
Isıya koyacağız, o kadar. Daha sonra süzme işlemini yapacağız.
Hadi bakalım. Koyuyorum hocam.
Evet, yavaş bir şekilde koy abi.
Altınımızı kaynattık. Sonra
Ha ben bunu yaparsam kesin patlarım ya.
böyle bir yarım saat soğumaya bıraktık.
Evet.
Şimdi süzeceğiz.
Filtre kağıdından geçirip aynen ondan sonra çökertme işlemini yapacağız.
Sonra tekrar kaynatacağız. Şurada özel bir altın filtre kağıdı değil mi hocam bu?
Evet, filtre kağıdı, mikron, yavaş bir şekilde. Saf altın suyu şu anda diğer behere akacak. Pislikler filtre kağıdında kalacak.
Hala bu arada dumanlar, kokular devam ediyor. Bizim ofis şu an inanılmaz bir duman ve koku altı oldu. <laughs> Bu şimdi saf altın
Oğlum mümkün değil. Hiçbir yerim açık değil ama rüzgarı yiyorum. Bak şu an bütün her şey oynuyor. Fena fırtına var ama rüzgar alabileceğim hiçbir yer yok.
Saf altın suyu.
suyu mu ya?
Yani senin kullandığın bütün elektronikte fotoğraf makinelerin, kameraların, bilgisayarların, cep telefonların, bütün elektronik cihazlarda altın var.
Bu arada şakasız insan idrarından da altın çıkartabiliyormuşuz.
Belki Ahmet açmıştır.
Biz çekim arasında onu konuştuk.
Evet.
Abi kaç ton sana çiş getirsem bir külçe altın çıkarırız.
Sen bütün ekibini işlet, <laughs> deneyelim.
Tamam. Bunları ne yapıyoruz? Bu kim?
O çöp.
Nasıl? Gümüş mümüş bir şeye çıkar ya.
Yok, hiçbir şey yok. Tamam, bitti onun işi.
Arkadaşlar size bir şube adı veriyorum. Herkes çişini 5 litrelik Bidonlara doldurup yollasın arkadaşlar.
Yok mu be?
Direkt çökerteceğiz artık.
Nasıl çökerteceğiz?
Şuradaki ilacını atıyorsun. Toprak olarak lup diye inecek aşağıya.
Bir kere de, saniyede.
Bir kere de hemen bir
Bizim faydamız ne olur derseniz hepsini altına çevirdikten sonra kişilerin isimlerine birer gram olmak üzere geri yollayacağım. Eğer bu hesaplamada bana 1 kilo altın kalırsa bu iş çok mantıklı bir iş olacak. Arkadaşlar öyle, öyle böyle fırtına yok. Ahmet! Ha burada mısın? Ev mi yıkılıyor oğlum? Bu sesler ne? Ağaçlar kopuyor amına koyayım.
15-20 dakika daha bekleyeceğiz. O dibine oturacak böyle.
Tamam. Tamam.
Sana pok renginde toprak çıkacak.
Okey. Altın nerede?
Altın işte o.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Yüzdük yüzdük geldik kuyruğuna, akşam oldu zaten bir 7 saattir falan uğraşıyoruz ama böyle şey çok uğraş değil, daha çok beklemek üzerine aslında yaptığımız işlemler.
Aynen, bekleme sürecimiz var.
Şimdi son aşamamıza geldik abi. Hidrazin hidrat.
İle çökertiyoruz.
Evet, bir kapak içine yavaşça dökeceğiz. Çok yavaş dökmeniz lazım burada da.
Ben sana hazırlayayım.
Sonrasında bir 5-10 dakika içerisinde bu toprak haline gelecek. En son onu patatesin içine koyacağız.
Evet.
Pürmüzle yakacağız ve altın olacak. Abi bu yine garip bir kokular çıkıyor.
Dök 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 dök, hepsini dök.
Camı açalım bence.
Hızlı bir şekilde karıştır.
Şu an ısındı mı? Yanıyor mu? Bu sıcak mı? Bu niye duman?
Isındırıyor, malı çözüyor. Tamam, bırakabilirsin artık.
Tamam.
Şimdi altın tortu olarak dibe inecek.
Bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Tamam.
Altın çamur şeklinde.
Sabahtan beri bir şeyi bir yere döküyoruz. Onu geri döküyoruz.
Yavaş, yavaş.
O altın parçacıkları mı o gidenler?
Yavaş.
Evet.
Yavaş.
Ziyan mı oluyor şu an onlar?
Yok, ziyan olmuyor. Onlar da bunlar çökecek.
Çişiniz geldi mi?
<laughs> Yıkamasını yaptıktan sonra kurutup patatesle eriteceğiz.
Seninle konuşunca hep böyle ha bitiyor şimdi gibi oluyor.
Değil mi? <laughs>
8 işlem daha çıkıyor hep.
Tamam.
Bu ne lan? Bunu bize altın diye yutturmayacaksın herhalde.
Altın. Allah altın. Şimdi onu sıcak suyla yıkamasını yapıyoruz.
Şu ne la? Abi bu zeytin ezmesi.
Evet, tamam, yeterli. Şimdi tekrar süzüyoruz. Şu anda altını artık asitten arındırıyorsun. Temizlemesini yapıyorsun.
<laughs> Bana hiç altın çıkacakmış gibi gelmiyor.
He? Zincir mi vuruyor? Oo. Bir şey olmaz herhalde ya.
Gerçekten bir işlemi yaparken abi 8 saattir uğraşıyoruz, altının ağasını görmedik. Altın rengi bile görmedik.
Bok çıktı.
Normal mi sence bu?
Altın işte. İşte altın.
Evet, tamamdır. Şu anda altının hazır kurumaya.
Abi bunun neresi altın?
İşte gördüğün gibi altın.
Abi sokakta bir daha çamur görürsem bakacağım emin olmak için. Belki biri hani altın çözeltip koymuştur yere diye.
Şimdi bunu ocağın üzerine koyup kurutuyoruz.
Bak araya bir tane daha girdi, gördün mü işlem? Bak bir tane daha işlem.
Bu 5 dakikalık bir işlem. Abi patatesin çukuru var.
Abi adam patatesi anakartı tepsi olarak yapıp koydu ya. Yani
Biz yoktan var ediyoruz.
<laughs> şunu patatesin içine koyup altın haline getirir. Şu an fıkra gibi, temel fıkrası gibi ya.
Evet, temel fıkrası çekiyoruz şu anda.
Yani abi ne yapayım şimdi? İçine döküyorum.
İçine yavaş bir şekilde
Ne oluyor oğlum?
Niye yavaş bir şekilde?
dışarıya dökmediği altınları.
Ha. Döktüm.
Döktün.
Bence altın olma ihtimali bunun diğer ihtimalden daha düşük ya.
Adam içi gitti adamın.
Aynı şeyi görüyoruz değil mi? Önümde yarık bir tane patates var. İçinde kahveyle
Maç bitti mi maç? Ha iyi.
keçi boku arası bir şey var. Ve bu alt... Ne yapıyoruz? Bekliyor muyuz abi böyle?
Şöyle bir tutam boraks atıyorsun. Sıvılaştırmak amaçlı kullanıyoruz.
Ne kadar bir tane?
1-1.
Bir tutam, tuz atar gibi. Şimdi yavaş bir şekilde bak, ilk uzaktan uzaktan yakacaksın.
Yakacağım.
Daha sonra yavaş yavaş yakınlaşacaksın. Evet, yavaş yavaş.
İyi mi? Son 8 saattir uğraşıyoruz. Ya şu an abi bana cennetten arsa satmaya kalksan daha inandırıcı yani.
Yavaş yavaş ateşi yükseltelim. Tamam, iyi şu anda. Bak maden artık yavaş yavaş toplanmaya başlıyor.
Evet abi, yaktığımız için bir krater oluştu orada.
Tamam, altını garantiledik orada bak.
Ben görmedim.
Ben gördüm. Daha gerisi çöküyor ya.
Niye patates?
Potolar çok pahalı olduğu için, altın eritme potoları pahalı olduğu için biz de patates kullanıyoruz.
Neyler? Ha.
Evde yaptığımız için evdeki gereçlerle yapıyoruz bunu.
Anladım.
Evet, altın toplanmaya başladı, oluştu artık.
Birinci oldu. Dur la, açıyor muyum kapıyor muyum, ne yapıyorum dur.
Kapatıyorsun artık, suya atıyorsun.
Oh siktir.
Suya.
Ne?
Bak gitsin. Alabilirsin. Senin o.
Mıncıklayabilir miyim?
Evet, normal su.
Ulan diş boyutunda altın. Vallahi bak şu ön dişimi bununla değiştirebiliriz. Allah belamı versin altın. Ön tarafını alev tuttuğumuz için biraz daha pürüzsüz. Bak arkası daha pürüzlü. Ağır da yani hani şey.
Kaç tanesiyle yapmıştı bunu?
Ağır.
Hissediyorsun gerçekten.
Tartalım.
Biliriz, hesaplayabiliriz. Koydum hocam. 5.16. Biz 1250 TL'lik masraf yaptık. Hurda aldık.
1250 TL'lik anakart.
Aldığımız hurdayı da kullandıktan sonra 500 TL'ye geri iade edebiliyoruz.
Evet, çöp kart niyetine geri satıyoruz.
Yani aslında şunu saymasam bile biz zaten 750 lira masraf yaptık.
Aynen öyle.
Hurda aldık sadece.
Hurda aldık.
Buradan da 2900 liralık altın çıktı hocam.
Bir maden elde ettik.
Gerçekten son saniyesine kadar ben bunun altına dönüşeceğine inanmadım da yani.
Tabii.
Cemil abiye de çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Gerçekten çok fazla emek var.
Biz teşekkür ederiz.
Cemil abinin kanalı da aşağıda var. Abone olun. Kazanmaya devam ediyoruz.
Evet, hesaplarımız biraz karıştı ama çok karlı iş anakart işi bence. Paramızın bir kısmıyla anakart alıp altın çıkarmıştık. Sonra tamamıyla yapmaya karar verdik. Yani bizim başlangıçtaki 4000 liramız 8000 lira oldu. Çünkü 14 gram altın çıkardık biz. Şimdi de bu altından en böyle nasıl nemalanabiliriz dedik ve altını işlemek için bir kuyumcu atölyesine geldik.
Oo.
Murat abimiz var. Murat abimizle biz bu 14 gram altından 4 tane ya da 5 tane yüzük çıkarmayı düşünüyoruz. Buradan da işçilikten kar edeceğiz. Maksimum kar sağlamış olacağız. Güzel iş bence. Murat abicim selam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi bizim 14 gram altınımız var. Bundan ne yapsak? Yüzük mü yapsak, kolye mi yapsak, ne yapsak maksimum kar edebiliriz?
En hızlı satabileceğimiz şey alyans.
Alyans. Kaçtan satarız?
Evet, alyans
Bizim maliyetimizin üstünde ürün başı ne kadar kar ederiz?
<laughs> Murat abi hayırlı işler diyorlar ya.
600'den 1000 arası olabilir.
600 ile 1000 arası. Kaç tane çıkar 14 gramdan?
Aşağı yukarı 4 ya da 5 tane falan çıkar.
Alyans yapalım abi o zaman. 1000 lira kar edeceğiz ürün başı inşallah. Ne yapıyoruz?
Şimdi eritme işlemini yapacağız. İlk önce eritelim, çekelim, devamını yaparız.
Tamam. Burada ekipmanlarımız var. Eriteceğiz, bükeceğiz, yamultacağız. Patlamıyoruz değil mi? Oo, bunlar hemen eriyor. Bu kaç derece ya? Bizim 1,5 saat falan sürdü eritmesi ya. Biz delirdik yani. Altın damlası gibi abi, çok güzel oldu o ya. O kolye şu an bence. Bu şey gibi oldu, jöle gibi oldu ya. Hiç bu kadar sıvı hale geldiğini görmemiştim. Şimdi onu kalıba döküyorsun.
Evet, burada tam hesaplama yok ya. Burada işçilik mişçilik de var. Bunu gidip de bir tane kuyumcuya, bu tarz takıcılara, kuyumculara götürdüğün zaman o öyle beleşe yapmaz.
Ne yaptık şimdi biz onu ya?
Erittik.
Altın rengi gitti abi onun. Gümüş mü oldu o, ne oldu?
14 ayar oldu.
Zarar mı ettik şu an biz? Tamam. O ne? Su.
Sülfürik asit, yok asit.
Normal. Şimdi kalitesini düşürüp gramajını mı arttırdık biz bunun?
14 ayar yaptık biz bunu. Evet, şimdi bunu çekeceğiz.
Evet, hala altın. <laughs> Büyükten küçüğe doğru küçülteceğiz onu. Şimdi şöyle bir aletimiz var. Burada büyükten küçüğe doğru kalıplardan geçirerek inceltiyoruz altınımızı. Uzuyor değil mi o şu an?
Tabii inceldikçe uzuyor.
Allah Allah, sıcakmış ki bu. Isınıyor.
Isınır zaten, evet.
Evet. <laughs> Aa, bayağı sıcakmış bu. Sen nasıl tutuyorsun bunu ya?
Bizim ellerimiz alıştı.
<laughs> Abi senin eller gerçekten eldiven olmuş ya. Şu kadar altını bu kadar altın haline getirdik ya. Nasıl oluyor bu iş?
Ona.
<laughs> Para basmak gibi bir şey abi. Olmayan bir şeyi çoğaltıyorsun ya. Ben sana 1 gramla da gelsem sen yine 25 gram yapar mısın onu bir şekilde?
Muhammed teşekkür ederim.
Ne yapıyoruz bunu?
Bunu yumuşatıyoruz şimdi, tavlıyoruz. Tavlama işlemi dediğimiz.
Şu nasıl yüzüğe dönüşecek ben hala merakla bekliyorum. Biz o alete tekrar dönecek miyiz?
Döneceğiz.
Aslında şu an bileklik de çıkar değil mi bundan böyle tamamıyla?
Çıkar tabii. Ama ağır olur işte, çok ağır olur o. Sadece düz kısımdan, tek taraftan çekiliyor.
Tamam. Amacımız ne bunu?
İnceltmek.
İnceltmek, tamam.
Abi o alet çok tehlikeli.
İnceliyor. Baksana bombe oluyor vallahi. Şimdi yüzük olmaya başladık abi. Ben şimdi bir dakika. Bombe tarafı altta kalacak değil mi? Aynen. Tamam. Şimdi evet keseceğiz bunu.
Kesip alyans şekline getireceğiz.
Bundan 4 tane yüzük çıkacağı için biz şu an bir yüzüklük kısmını videoda yapacağız. Şu an yüzüğü ölçüyoruz. Yani şey, o parmak boyuna göre değil mi?
15 numaralık bir, evet 15 numara bir alyans.
Aynen. Abi nasıl parmağını kesmiyorsun?
Alıştık ya artık.
Değiyor bence parmağına. Ben görüyorum ya.
Değmiyor ya.
Daha incelecek mi peki bu? Bu mu kalınlığı?
Çok az bir şey inceleyecek.
Kalın bir alyans oluyor.
Evet.
Oğlum çok farklı bir zanaat ya.
Abi bunu tam yuvarlak nasıl yapıyoruz sonra?
Şurada malzemesi var, malafa dediğimiz, bir de makinesi var. Orada yapıyoruz. İlk önce kaynatıp ağzı açık olmaması gerekiyor.
Boraks mı o?
Boraks, evet.
Ayarı aynı mı oluyor peki kaynak yaptığın altını?
Tabii 14 ayar.
Yalnız bu altını eritmek kadar şey değilmiş. Yani yapmak zor abi. Eğitim, ustalık istiyor yani. Şu an o birleşim noktasını kaynaklayıp kapatıyoruz. Ben şu an iki parmağım kopmuştu, üç parmağımı kırmıştım. Bu altın sektörü çok enteresan. Biz anakarttan altın çıkarırken de olacağına inanmadık. Şimdi ben Alyans'ta o şekilde nasıl geleceğini canlandıramamıştım. Ne yapıyoruz şimdi? Neyimiz kaldı?
Şimdi etrafını düzeltip cilasını yapacağız.
İçi gitti adamın.
Abi şu altın tozları ziyan oluyor. Ulan bir gram azaldık şu an.
Oldu bence ya.
<laughs> Harbiden ben onun altına harbi tülbent falan çekerdim.
Şimdi üstünü yapacağız. Bence oldu orası. Şimdi parmağa takıldığı zaman şu köşeler parmağı rahatsız ediyor.
Tamam. Kenarları ovcalıyoruz şu an. Yumuşasın birazcık. Takarken rahatsız etmesin parmağı diye.
Ya Tanner. Öyle balta yapmaya benzemez bu ha.
Bir bak istersen.
Diğer tarafını da vur. Şöyle şu tarafına.
Tamam. Şuranın önemini şimdi anladım abi. Şu yarın, evet.
Köşenin değil mi? Evet.
Bunu işte herkes anlamaz öyle. Anlaşıyoruz artık. Kaş gözle anlaşıyoruz. <laughs> Çırak oldum ben ya. İçine abime bir şeyler yazayım.
Ben bir düzelteyim, ondan sonra yazarsın. Zımparasını vuracağım sadece ben.
<laughs> Tamam.
O çünkü eli yakıyor biraz. O yüzden.
Tamam.
Dremel de girdi. Oy ne güzel parladı lan.
Oo, bak şuna bak. Ayna gibi. Zımparalı, zımparasız. My precious. Efendimiz değil. Efendimiz değil.
Üf.
Vallahi eline sağlık Murat abi. Şimdi biz bundan bir tane yaptık, 3 tane daha yapacağız. Yani bunun satış fiyatı 2500 lira civarı mı olacak?
Bakayım bir. Yani 2500 lira gibi, evet.
Murat abi çok teşekkür ediyoruz sana da. Vallahi çok güzel iş. Bunu koyuyoruz. Bunu kesip devam. 4000 TL ile başladığımız yolculuğumuzda 4000 TL ile hurda alarak 8000 TL'lik altın çıkardık. Sonra bu 8000 TL'lik altını da işleyip yüzük yaparak 12.000 TL toplam paramız oldu. Yani 4000 TL ile başlayıp 1,5 gün 2 gün içerisinde 12.000 TL'ye çıkardık. Bence çok iyi iş. Ben daha önce böyle duymamıştım zaten anakarttan vesaireden altın çıkartıldığını ve bunun satılabileceğini. İsteyen evinde de deneyebilir. Yani biz günün sonunda 12.000 TL'lik 4 tane
Ya bir kere onun üstü evet işçilikten kâr edemezsin. Normal bunu kendi başına yapıyor olabilmen lazım. Mesela hem kuyumcu olup yani o abi yerinde olsam bilmiyorum şu an çok sığ düşünüyor da olabilirim ama anakart toplarım yani. <laughs> Çünkü kendin yapıyorsun. Ama gidip de birine fason yaptırdın mı o öyle kâr bırakmaz.
yüzüğümüz oldu. Şimdi zaten kuyumcuların arasına geldik. Bunları da satacağız. Bir sonraki videoda da 12.000 TL bakiyemizle devam edeceğiz.
Puh!
Meslek önerinizi bekliyoruz. Serinin
Güzel videoymuş, beğendim.